Evet arkadaşlar, güzel bir Van gününden, güzel bir Van pazarından hepinize merhaba. Bu sefer çok güzel bir yerdeyiz. Van İstasyon Mahallesi'ndeyiz. Benim için de çok anlamı büyük olan bir yerdeyiz. Geçen video çekimleri yaptık. Birkaç arkadaş sormuş işte kuşlardan bahsediyorsun. Nesim Adanaş, Davut Adanaş'tan bahsediyorsun. Kim bu arkadaşlar, kim bu insanlar diye. Ben de onun için geldim. Şimdi kendisinin damındayız. Güzel bir video hazırlayacağız. Güzel bir tanıtım yapacağız. Umarım memnun kalırsınız. Nesim abiye de öncelikle teşekkür ederim abi bizi kabul ettiği için.
Biz de teşekkür ederiz sana.
Abi nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyisin?
Eyvallah, teşekkür ederim. Abi kısaca şimdi insanlar soruyor, ben de sana soruyorum. Kimdir Nesim Adanaş?
Ben Nesim Adanaş, İstasyon Mahallesi'nde oturuyorum. Kuş besliyorum yıllardır. 23 senedir kuş besliyorum. Tek bir damar besliyorum. Başka kuş beslemiyorum içinde. Gerek duymuyorum. Herkesin kuşu kendisine güzeldir. Arkadaşlara, eşlere, dostlara başarılar dilerim. Herkesin hayvanına hayrını görsün.
Nasıl başladın abi peki kuşçuluğa?
Ortaokulda Mahmut abinin yanında başladım. Ben Şahin var kardeşi. Sürekli onun kuşlarına bakardık. Ondan sonra Mahmut abi beslerdi. Biz de heveslenirdik, giderdik, uğraşırdık, bakardık, uçururduk, yakalardık, kaçırırdık. O şekil geçinirdik. Ondan sonra baktım olacak gibi değil. Yavaş yavaş ben de beslemeye başladım. İki tane Mahmut abi kuş verdi bana. Al dedi, besle dedi. Aldım besledim. Öyle gün geldi derken de iki tane ile 3, 5, 10, 15, 20 derken başladık çoğaltmaya, beslemeye, anlamaya. Yavaş yavaş çözmeye başladık. Gel git derken sürekli karma kuş beslerdim. Tutma kuş, alma kuş, getirme. Öyle beslemeye başladım. Bayağı bir kaldı. Bu 8 senedir bir damar besliyorum. Tek bir cins besliyorum. Bir ana bir babanın yavrularını beslerim. Başka kuş beslemiyorum.
Ondan önce karma mı besliyordun abi? Daha önce karışık mıydı?
Evet, ondan önce karma besliyordum.
Karma kuşlar besliyordum. Tutmaydı, almaydı, getirmeydi, hediyeydi. O şekil besliyordum yani şey etmiyordum. Nereden gelseydi diyordum hele hani besleyeyim ha. Bir hevesim olsun, hani çok olsun, he şey olsun, he şekilli olsun, renkli olsun.
Çok olsun. Gözümüz görünce mutlu oluyor böyle.
O şekil ondan sonra beslemedim işte. Tek bir damar besliyorum. Şu an bir damar var, bir kara kuyrukla dumanın damarı var.
O damar nereden geldi abi peki? Bu kara kuyrukla duman damarı nereden geldi sana?
Duman bir tane köyde tutmuştular. Bir duman erkek köyden tutmuştular. Bana verdiler bir arkadaş. O duman erkeği ben o köyden getirdim. Kara kuyruklar da zaten kendi benim evimin yavrularıydılar. Uçuruyordum, biliyordum iyi olduklarını. Aa, öyle bu dumanı da getirdim, bu kara kuruklara vurdum. Kara kuruklara vurdum derken bir iki tane yavrusunu aldım. Yavrularını denemeye başladım. Öyle uçurdum, yavruları uçmaya başladı. Tat vermeye başladı. Ondan sonra 3-5 tane eş dosta dağıttım. Bir deneme amaçlı onlar da bir uçursunlar bakayım.
Tatları nasıl diye falan.
Onlar da uçurdular. Tamam dediler, bu kuşlar gerçekten iyi kuşlar, uyanık kuşlar. O şekil onlardan çoğaltmaya başladım. Gerisini hepsini satmaya başladım, elemeye başladım. Öyle bitirdim o bir kuşları. Sadece bu kuşlar kaldı. Bu kuşları çoğalttım kendime. Şu anda bir o kuşlar var, başka kuş yok.
Genelde nasıl veriyor peki? Yani duman damarı dediğimiz şimdi normal kafa göğüs duman mı yoksa beli kırmızılı olan duman mı?
He?
Zeynep tarzından olan nasıl dumanlar peki?
Gelenden nasıl veriyorlar? Süt beyaz baş serpmeni kara kuruklar veriyorlar. Aha, dilaver cinsi Zeynep veriyorlar. Bir de göğüs duman, kuyruk duman veriyorlar.
Göğüs duman kara. Bir de abi gördüğüm kadarıyla senin kuşlar biraz diğer kuşlara göre uzun ve iri yapılı.
He.
Yani bu da onların böyle çok uçmasını mı sağlıyor? Yani böyle damardan mı gelme yoksa daha önce var mıydı öyle?
Daha önceden değil, elə kendileri yapıları öyledir. Yani hepsi uzundur, yapılıdırlar. Dişiler bala olur, göğsü geniş olur. Erkekler de dik uzun olurlar.
Yani
Kuşlardan he. Zeynep dediğim Zeynep değil, Dilaver cinsidir. Yani dumanların dilaver cinsleri geliyor içinde.
kanatları uçlarıyla genelde kırmızılık abi. Daha önce dumanlarda görmedim fazla ben.
Kırmızılık kanatların içinde kırmızılık kalıyor. O Zeynep cinsiyle şey olduğu için Dilaver Zeynepleri, eski Van Zeynep'i var ya, Dilaver cinsi.
Evet. Dilaver diyorlar değil mi abi onlara?
He, Dilaver diyorlar. Pullu Zeyneplere Dilaver derler eski kuşçular. Aa, Dilaver cinsinden oldukları için o şekil çoğaltmaya başladık. Beslemeye başladık işte. Şu an bir onlar var elimizde. İyi ki de vardır. Besliyoruz.
Bizde de var bir iki tane damarı.
Hevesimizdir.
<laughs> Kaç kişi de var abi genelde peki bu damar yani fazla vermiyorsun galiba bu insana.
Bu damar fazla vermiyorum insanlara. Bir 3-5 tane eşimiz, dostumuz var, tanıdığımız var. Onlara vermişim, onlarda var. Onlardan kalıyor. Bir tane de yeğenim var, ona bırakmışım. Bir 5-6 tane de onda var. O da hani ne olur ne olmaz, çalınırsa, ölürse, geberirse en azından oradan alabileyim çoğaltmak için. Başka fazla kimseye vermiyorum. Verdiklerimi de dışarıya veriyorum.
Çünkü ben verirsem yarın öbür gün başıma bela olur. Yani sıkıntı yaratır bana o kuşlar.
Sağlam insana vermek lazım değil mi abi?
He, Rıdvan Ege'de var. Aha, Rıdvan Aslan'da var. Hasan Çınar'da var.
Genelde zaten Van İstasyon Mahallesi'nde birkaç kişi de var galiba.
He, Noim Adanaş'ta var. Başka böyle bildiğim. Bu insanlarda benim kuşlarım var. Ömer Şenşek'te var. Lütfi Can'da var. Bu adamlarda var benim kuşlarımın damarı.
Yabancı mabancı genelde sokmuyorsun abi değil mi? Şimdi bazı insanlar diyor ki hani iyi kuş geldiği zaman ben yakalayayım, bakıyor iyiyse diyor ben katarım, sonra tek damar diye yutturuyor. Şimdi sende de gördüğüm kadarıyla abi yıllardır gelip gidiyorum hiç böyle gerçekten hep aynı duman. Yani bakıyorum farklı bir şey yok.
Ben yok, benim hepsi dumandır. Bir Arap papaklı var içinde. Arap papaklı da bir değerli abimiz Salih abi var. Kendisi Erçek'te oturuyor. Çok değerlidir bizim için. Bir tane o hediye etmiş bize. Bir Van Arabi, papaklı bir Van Arabi. Bir o var. İçinde bir de bir tane Rıdvan Ege'de bir karakuyruk damarı cinsi var. Yani damarı var. Çok güzel bir uyanık bir damarı var.
Gaga yerlerin damarı. <laughs>
He, gagaları sürekli eğri olur. Rıdvan Ege'nin. Rıdvan Ege işte o kuşu bize hediye etmiş. Allah için de yani gerçekten tebrik ederim. Güzel bir kuştur. Güzel bir şeydir yani. İyi bir damardır. Sevdim yani. O iki kuştur. Onlar da zaten kendi arasında onları eş atıyorum. Kendi kuşlarıma vurmuyorum. Benim kuşlarım ayrı, onlar ayrı. Ama gerçekten ikisine de teşekkür ediyorum. Çok güzel kuşlar vermişler. Hani kayda değer kuşlar vermişler bize. O da sevdikleri, saydıkları için vermişler. Benim kuşlarım yeter bana. Yabancı kuş beslemiyorum. Yabancı kuşa işim olmaz. İhtiyacım da yok. Ben gidip şu an milletin gün uçan kuşunu bana getirseler bile beslemem. Niye beslemem? Çünkü o hayvan sahibinde güzeldir. Benden güzel olamaz. Ben getireceğim, makaslayacağım. Bu kuş benden makaslı kalacak. Makaslı kaldıktan sonra ne yapacağım? Bir sene makaslı kalacak, 3-5 yavrusunu alacağım. Tekrar uçuracağım, kuş uçmayacak. Ne yapacağım? Başkasına satacağım 20 lira. 20 lira verdiğim için adam götürecek, adam da makaslayacak. 3 tane de o yavrusunu alacak, o ona satacak. Öyle yaptıkça insanlar kuşların değeri de ölüyor. Van kuşun değeri de ölüyor. Çünkü kuş uçmuyor. Gel bir insan cezaevinde olsun bir sene boyunca, bir sene sonra o kuşu, o adamı getir dışarıya çıkar, söyle buradan koş. Adam nasıl koşacak? Bir senedir adam yatağın üzerinde yatıyor. Koşamaz. Kuş da öyledir. Kuş dediğin yani şey değil, kuş güzeldir. Kuş nasıl güzeldir?
Kuş sahibi olacak ki kuş güzeldir.
Yani kendini o evde hissedecek değil mi abi?
Kuşçu, he, evet. Kuşa bakacaksın, emek vereceksin. Kötü kuş yok, kötü kuşçu var. Kötü kuş yok, kötü kuşçu var. Adamın kuşu 4 saat uçuyor, adam makaslıyor, ben bunun yavrusunu alacağım, prim yapacağım, satacağım, ticaret peşinde. Ne yapıyor? Makaslıyor, o kuşu sakat ediyor. Ya yazık değil mi sen o hayvanı makaslıyorsun? Adam senin kuşunu tutuyor. Biliyor kuş sana gelecek. Ne yapıyor? Kuşu yıllarca makastan tutuyor. Yani ne anlamı var? Tamam ben yıllarca makaslayayım, önümde kalsınlar. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Uçuramıyorum. Yok ben yavrusunu...
Kötü bir dişiye de eş atıyorlar abi. Kötü bir yavru alıyorlar sonra kuşu kötülüyorlar. Demek ki bu kuşun yavrusu iyi değil diyorlar genelde.
Ya şimdi ben hayvanı kendimce eş atmıyorum. Benim hayvanlarım kendi kendine eş alırlar. Kesinlikle ben kuşu eş atmam, kafese koymam.
En güzeli.
Benim kuşum kendi kendine eş alıyor. Kendi kendine etiyor, kendi kendine şey ediyor. Ben karışmıyorum. Benim sistemim, ben kuş besleme sistemim, ben terasım var. Terasta öte bir delik yapmışım bu kuşlara çatıda. Terasa çıkmak için. O delik 24 saat açıktır benim kuşlarım için. Ben 24 saat kuş sokmam içeri, kuşla da uğraşmam. Çalışırım, işimde gücümde benim kuşum oradan çıkar, oradan girer. Kendi kendine yavru verir, yavruları da kendi kendine yetişir, uçmaya alışır, uçar. Aynen o şekil, o sistemde devam ederim. Akşamdan akşama geliriz, yem miktarı var. Bir yem miktarı veririz, bir bakarız içine, sağa sola bakarız.
Hasta masta var mı?
Hasta masta var mı? Yabancı kuş da içine girdiyse bir gece misafirimiz olur. Yemini yer, suyunu içer.
Sabah
Sabahleyin zaten kendi evini tanıyorsa, kendi evini biliyorsa kalkar çıkar gider. Ama evini bilmiyorsa o kendisi çıktığı için gitmiyor. Kalır içinde. Öyle onu da bir tane eş dosta veririz ya bir tane daha ya bir şeye veririz. Çocuk mocuğa kuş vermem. Kesinlikle çocuklara kuş satmam, kuş da çocuklara vermem. Çünkü onlar eziyet yapıyor, gerek yoktur eziyete. 3 lirası olmasın, gerek yoktur. Parasına ihtiyacım yok, çok şükür. Gerek de duymuyorum parasına, parasına da ihtiyacım yok. Ha, insanlar kuş satıyor, hep kötü kuş satıyor. Mesela ben
Abi bu konuya girmişken ben de şimdi sana söyleyeyim. Bu biraz böyle Van kuşunda şimdi Van kuşu gerçekten çok değerli bir kuş, çok kıymetli bir kuş. Ama bazı sorunlar var abi bizde böyle hiç böyle şimdi insanlar hep topu birbirine atıyor. O kötü kuşçu, bu kuşçu, bu şu. Peki sorun nerede abi sence burada biraz hani sen de yıllardır bu işin içindesin çünkü.
ya, sorum çekememezliktendir. Bugün kötü kuşçu diye bir şey yok. Herkes kendine besliyor. Senin kuşun bir gün uçar, o adam istemez uçurmayı, o adam tip hastasıdır, o adam bakma hastasıdır, o adam uçurmamak hastasıdır. Bu çekememezliktir. Çekememezliğe geldi mi o onun kuşunu kötüler, o onun kuşunu kötüler, o onun kuşunu kötüler. Öyle bir gerek yok. Yani bir de insanlardan iyi paralara ben geçen gün İstanbul'da görüştüm. Sürekli dışarıya kuş gönderiyorum.
Adamlara bakıyorsun, adamlar Van'da bir ton kuş almış, bir ton kuş götürmüş. Ama nedir? Adam razı değil. Adam geçen gün beni aramış, abi diyor ben hakkını veriyorum, bana iyisini verin. Kötüsünü vermeyin. Ben Van'da 100 tane, 150 tane kuş almışım. İçinde iyi kuş yok. Uçmuyor.
Adam Van kuşunu nasıl soyuyor öyle?
Uçmayan kuş he. Uçmadığı zaman diyor biz ne yapıyoruz abi? Biz dağıtıyoruz insanlara. Diyoruz iş görmüyor, iş görmez. Yani nedir? Uçmayan kuşu ben ne yapacağım İstanbul'da? Kardeşim satıyorsun. Hakkını al, iyisini ver. Hakkını al. Emeğinin karşılığını al. Sonuçta sen bu hayvana emek veriyorsun. Sen bu hayvana bakıyorsun. Sen bu hayvana yem veriyorsun. Ama hakkını da al. Haksız verme. Tamam biz demiyoruz hepsine. Hakkını al, kuşunu ver. Adam da sana teşekkür etsin. Adam sana arkanda demesin kötüdür. Bana kötü kuş gönderdi, paraya taptı. Gerek yok ya. Bu kuş ne bizi dünya malından şey eder. Bu kuş yani bir hevestir, biz bakıyoruz, besliyoruz. Bu buna
Amaç olmamalı değil mi? Mesela şimdi biz batıda bazen görüyoruz böyle kuşlar genelde amaç değil de araçtır. Ya biz çalışıyoruz, işimiz gücümüz var. Arada bir eğlence, stresimizi atmak için
kuşçuluğun kuralı odur. Ömer şimdi kuşçuluk sana kardeşime diyeyim mi? Kuşçuluk sana hayatını kurtarmaz, sana hayat da vermez.
vermez.
Şüphesiz o Rabbimin elinde olan bir şeydir. Bugün olur, yarın olmaz. Yarın keyfi gelir, bakarsın çocukların kabul etmez, sıkıntı yaşarsın, satarsın gidersin. Yani ben bin ton kuşçu tanıyorum eski kuşçulardan. Öyle kendi mahallemde. Sattı gitti yani şey değil yani bunu doyurmaz, buna süt vermez, buna et vermez.
Çok güzel gerçekten abi.
Yani he, buna hiçbir şey yapmaz.
Çok güzel bir söz yani.
Bu nedir? Bir hevestir, bir keyiftir. Zaman geçirmek içindir. Uğraşırsın, kötü arkadaştan iyidir. Zaman zaman alır. Yem verirsin, su verirsin, uçurursun. İstersen uçurursun, isterse uçurmazsın. Önüne oturursun, bir çay içersin, bir sigara içersin. Benim keyfim budur. Ha ben kuşu uçmasını severim. Ben uçan kuşu seviyorum da. Yıllardır seviyorum, hastasıyım. Şimdi de seviyorum, hastasıyım. Uçuruyorum da. Elimde geldikçe uçuruyorum. Tabii bazı imkanlar el vermiyor. Çalışıyoruz, uğraşamıyoruz. Uğraştırmadığı için de ben kuşu serbest bırakıyorum. Serbest o delikten diyorum çıksınlar. Hani serbest olsun, özgür olsun.
Peki Nesim abi bir şey söyleyeceğim. O az önce bir şey söyledin hani delikten kuşlar çıkıyor ya.
Hı.
Şimdi normalde kuşun dengesi bozulur mu? Yoksa kuş daha mı iyi oluyor? Nasıl oluyor abi?
Kuş delikte kendisi
Normalde bir çıkıp iniyor, çıkıp iniyor. Kuşun dengesi bozuluyor mu öyle abi yoksa?
hayır. Normalde kuş öyle olduğu için daha çok uyanık oluyor. Kendini özgür hissettiği için aynı yabani hareketi yapıyor. Çünkü kümeste bile yakalayamazsın benim kuşumu.
Evet, yakalayamadık gerçekten de.
Ben birinci ayda, birinci ayın 8'inde 70 tane kuş Hasan Çınar'la Sinan Kaya'ya sattım. 70 tanenin 20 tane civarı geri geldi bana. Ve en sonunda 4 gün önce bir tane geldi yine. Bu gelenler de hep mesafeli geldi. 8 ay, 7 ay geldiler.
Kaçırdılar, daha bilmiyorum. Kime vermişseler, kime vermemişseler ona da haberim yok. Gelecek kuşum da var. O yana kuşlarım da var. Yani bekliyorum da gelecekler de. Şimdi Ömer, delikte çıktıkları için yavruya daha iyi bakıyorlar.
Özgür hissediyor değil mi abi dediğin gibi?
Özgür hissettiği için yavru daha çok gelişiyor. Daha iyi oluyor. Ya yavru da kendisi o delikte çıktığı için o beynindeki hafıza oraya yazıyor. Yabani güvercin gibi. O deliğe yabancı güvercin nerede olursa olsun ya gelip o delikte içeri girmesi lazım. Kuş da benim kuşum da aynı ele alışmış. Yani o deliğe gelecek girecek. Ha yok işte kuşu berade bırakmış, kuş bozulmuş. Burası köy değil kuş bozulsun. Köyde kuş gider tarlaya gider oraya. Kuş burada çıkıyorsa terasta toprak yiyor. Çatıya çıkıyor, çatıdan içeri giriyor. Ha kalkmak istiyorsa kargalar kaldırır bazı zaman, ne bileyim. %80 karga kaldırıyor. Kaldırsın. Kaldırdığı zaman daha da güzelleşiyor. Sertleşiyor. Paliska gibi oluyor. Dışarıya çıkan, güneş gören, uçan kuş sert kuştur. Paliska kuşudur.
Yavruya da iyi bakar abi değil mi öyle?
Tabi. Hem sağlık açısından, hem tülek açısından, hem yavruya bakma açısından, hem urlama açısından bunlar iyidir. Şimdi içeride hayvan kala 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 gevşiyor. Gevşek oluyor. Yani bugün bir insan çalışmasa, çalışmasa, çalışmasa birden götür çalıştır. Adam çalışamaz. Çünkü çalışmamış, bilmiyor, yapamaz. Kuş da öyledir. Kuşu uçurma, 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 antrenman verme, kuşa kuş sürekli içeride kalsın, kuş öyle yata yata yata. Ondan sonra kuş ne olur? Pili biter, randıman alamazsın, içi boşalır, yavru vere ver, ur verir.
Ur çıkar her tarafı.
Yazık değil mi?
Yazı gerçekten abi.
Yani uçuracaksın ki tamam hani biz demiyoruz kuşu da şey et. Ya çocuklara %80 çocuklara çok kuş veriyorlar. Çocuklar da bu kuşları eziyet yapıyor. Öncelik üstelik yani bir kuş insanın hayatı gibi olamaz. Bir kuş çatıya yendi mi adam alıyor bir tane tor çatının üzerinden geziyor. Ya bu senin hayatından önemli değil. Bu bir tane tüydü, bir yumurtadır.
Abi düşüp ölsen olacak o çocuk peki yani bir kuş için ölsen olacak işte.
Zaten şimdi şu an kuşçuları o yüzden kötülüyorlar. Adama baktığı zaman adam diyor ya ne bu kuşçu, ne kuşçusu yok. Soytarıdır. Çatının üzerinde bunun çatısına taş atıyor, bunu yapıyor, bunu yapıyor. Adam bu türlü kuşçuları kötülüyor. Ama bilmiyor ki kuşçuların içinde ele baba yiğitler var, ele insanlar var. İnsan baktığı zaman utanıyor konuşmak için. Ele insanlarımız var kuşçular içinde. Kuşçu adam ne yapmış? Kendine kuş besliyor, hevesini alıyor, keyfini alıyor, kimseyle işi olmuyor.
Abi bir de şeydir yani bizim Van'da dikkat ettiğimiz bir şey. Şimdi yıllardır biz Batı'da bile kuşlara bakıyoruz. Abi bizimkiler biraz profesyonellikten uzak. Yani nasıl dedim? Mesela öylesine bırakıyorlar kuşu. Neyin nasıl yaşatacağını, sağlık açısından nasıl yapacağını. Ya hastalanıyor samsağa daya şey daya. Yani var mı abi böyle bir gelişme yani böyle bir şey var mı?
Şimdi evet öyle bir şey var. Şu an kardeşim ben sana bir şey diyeyim mi? Şu an senin imkanların var. Sen Bayburt'tan buraya gelmişsin yayın için.
3-5 arkadaşı aramak için, 3-5 kişiye sormak için sağ olsun düneni bayağı bir karşıladılar seni.
Allah razı olsun hepsinden gerçekten.
Van'dan geldiler, he, geldiler, konuştular, oturdular. Şimdi kardeşim senden imkan var ama bizde o imkan yok. Sen kamu devlet tarafından çalışıyorsun. Belli bir maaşın var, belli bir şeyin var. Sen şu an veteriner geliyor, senin kuşuna bakıyor. Sen eczacı dolabı yapmışsın, sen özel bakım yapmışsın. Şimdi bizde öyle bir imkan yok. Biz o kuşa o imkanı veremeyiz. Çünkü bizim o gücümüz yok. Biz çalışan insanlarız, el kolla çalışan insanlarız. Van'ın yarısı yani örnek veriyorum. 100 kuşçu varsa bunun 80'i, 85'i normal çalışan insandır. Bir 15'i, 20'si kendini öldürse devlet memuruydu. Devlet memuru olduğu için de onlar yapamıyor, yani etmiyorlar, yapamıyorlar. Belki adamın ihtiyacı var. Biz onu karşılığı şey edemeyiz. Bizim de bize de gelince kardeşim biz yani kalkıp kuşa o kadar sizin gibi yani önem veremeyiz. Sizin zamanınız var kardeşim, sizin işiniz var kardeşim, sizin tatiliniz var kardeşim. Bizde öyle bir yapı yok. Biz çalıştık toksak, çalıştığımız zaman tokuz, çalışmadığımız zaman da aciz. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey olsaydı biz de yapardık. Ya ama şu an bu olmadığı için yapamıyoruz. Yani o yüzden.
Yani o yüzden nedeni bu yani değil mi abi?
He.
Böyle peki Van kuşundaki diğer böyle sorunlar ne abi? Yani Van yöresinde ya da Van kuşuyla alakalı
Van kuşunu bozdular.
çok kırma kuş geldi sanki abi değil mi?
Van kuşunu çok bozdular. Van kuşunu İstanbul kuşuna vurdular. Van kuşunu İzmir kuşuna vurdular. Van kuşunu alıp İran kuşuna vurdular. Van kuşunu alıp Paris kadı, Pascal.
Pakistan.
He. Ona vurdular. Van kuşunu vurdukça Van kuşunun neslini bitirdiler. Tamam atıyorsun diyorsun Van kuşudur. Yerde bakıyorsun diyorsun Van kuşudur. Kuşu atıyorsun kuş havada dönüyor.
Şap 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 şap.
Dönüyor ya. Bu İzmir'deki dönekler gibi dönüyor.
Dönekler.
Getirmiş mi koy vurmuş beyaz kuşu almış başı kıpkırmızı kara kuyruk. Başı kıpkırmızı kara kuyruğa baktığın zaman diyorsun Van kuşudur paçalı. Bakıyorsun ki mıxo damarıdır.
<laughs>
Yani kızıl sıfır öyle. Tavuk kuyrukların %80'i öyle. Yani çok bozdular. Van'da Van Arabi vardı. Van Arabi nadir vardır. Şimdi bir sürü Van kırma Arap var ortalıkta. Kime bakarsan kırma Arap doludur. Van Arabi uçan kuştur. Ben adam tanıyorum şu an. Rıdvan Ege. İstasyon Mahallesi'nde. Rıdvan Ege yaz boyu bu İstasyon Mahallesi'nden çoğu kişiye Arap seyrettirdi.
Ona ben de şahit oldum abi. 5 saat izledik Temmuz'da gerçekten.
He, Arap seyretti. Mesela beyaz niye uçmuyor?
O havada o sıcakta.
Eskide Van güvercini vardı, kadife. Şu an Van kadifesi yok. Eskide dilaver cinsi vardı. Şu an dilaver cinsi yok. Eskide güzel duman kuyruklar vardı. Başı serpmeli duman kuyruklar, dimdik beyaz duman kuyruklar. Çoğu şu an yok. Yok olmuş.
Ben tavuk kuyruk bildiğim, yıllar önce tavuk kuyruk vardı bende. Ben tavuk kuyruk bildiğim,
Bilal abinin tavukları değil mi böyle?
İbrahim abigilden, yani burada gördüğüm Mahmud abigilden, gördüğüm tavuk kuyruklar Aytekin abigilden, gaga altı kırmızı, kuyruklar tavuk kuyruk. Ben kuyrukları tavuk kuyruktu, gaga altlarında bir zincir vardı.
Uçları değil mi abi böyle nasıl?
Başında bir iki tane sepme olurdu, olmazdı.
Abi eskiden ben de hatırlıyorum yani bizde de bir iki tane vardı tavuk kuyruk. Gerçekten dediğin gibi öyle yani bizde dedim bu damda yani biz bu damda baktık zaten. Yani gaga altı dediğin gibi böyle kırmızılı vardı tavuk kuyruk oydu. Şu an kızıl sıfır tarzı böyle tavuk kuyruklar çıkmış. Böyle onu ona vurmuşlar onu buna vermişler baya bir şey olmuş ya.
Yok öyledir. Eskide kurt bozlar vardı. Kurt cinsi bozlar vardı.
Bardo tarzı değil mi abi?
Yani kurt cinsi vardı. Birdu vardı. Yani sütbez kara kuyruk vardı. Başı sepmeli. Duman vardı. Yani güzel kuşlar vardı. Ama şu an baktığın zaman kuşların %80'ini bozdukları için şu an kuş kalmamış. Çünkü niye biliyor musun? Kuşu dışarıda kalıyor. Adam çıkıyor çatıda yakalıyor, götürüyor. Çocuktur. Ne yapıyor? Kanadını çekiyor, kuyruğunu çekiyor, vuruyor, öldürüyor, eziyet yapıyor. Yok kardeşim gerek yok yani. Sen o çatıya niye çıkıyorsun?
Ne gerek var?
Ne gerek var? Yani senin canından önemli midir? Görüyoruz insanlar çatıda düşüyor, ölüyor. Bu ne oluyor? Bu öldüğü zaman tüm kuşçulara mal oluyor.
Bütün kuşçular böyledir.
Kuşçular he böyledir, şöyle.
Bütün hepsini böyle bir kefeye koyuyorlar abi.
Bir kefeye koyuyorlar, kuşçulara mal ediyorlar. Ya kardeşim sen adamın kuşunu yakalasan ne olacak, yakalamasan ne olacak? Yani ne yapacaksın? Makaslayacaksın. Face'e bakıyorsun. Bir sürü insan kuş atmış. Abi hakkını verene veririm, hakkını alana alırım, bilmem ben kaçırdım, bilmem kim yakaladı, bilmem ne yaptı. O ona laf atıyor, o ona laf atıyor, o ona kelime söylüyor. Ya bu ne kadar cahilliktir. Ne gerek var ya?
Abi kaç yaşında insanlar artık gerçekten yani. Bunu diyenler de böyle yani çocuk değil arkadaşlar. Bunu diyenler de böyle büyük yani. 35-40 yaşında insanlar yani.
Ne gerek var ya? Sen adamı sevmeyebilirsin. Kimse, yani biz kimse diyemeyiz kimse bizi sevsin ya biz kimseyi sevmeyiz. Ama sen kalkıp adamı kötülemenin bir anlamı yok. Adamı kötüleyemezsin. Kötüleyemezsin kardeşim. Bana arıyorlar beni. Örnek veriyorum diyor mesela Ali'nin kuşu yan, Veli'nin kuşu yan, Deli'nin kuşu örnek veriyorum. Kuşları nasıl uçuyor? Bana dedikleri zaman ben diyorum abi git kuşuna bak.
İzle öyle abi.
Öyle bak. Ben bir şey diyemem. Çünkü niye ben onun hani ya yok ben niye adam şimdi ben niye adamı kötüleyeyim?
Kefil olunca sıkıntı oluyor abi. Kuş uçmayınca bu sefer senin ismin kötü çıkıyor.
Yani ne gerek var? Ben adamı sevmeyebilirim ama niye kötüleyeyim? Gerek var mı kötülememe? Yani bu yakışmaz insanlara.
Kesinlikle yakışmaz abi.
Gerçekten yakışmaz. Ben adamı kötülemem. Adamın kuşunu alıyorsun. Git evinde otur bak kuşa, kuşçu değil misin? Hoşuna gittiyse al. Hoşuna gitmediyse alma. Sen niye he?
Fiyatını öyle.
Onun kuşu böyledir, bunun kuşu böyledir. Evi sizin komşunuzdur, bir onun kuşları nasıl uçuyor? Kardeş beni ne ilgilendirir ben kuşları nasıl uçuyor? İsterse 10 saat uçsun, isterse 1 saat uçsun. Onun kuşu ona güzeldir, bana güzel değil. Ben kuşunu sevmiyorum. O da benim kuşumu sevmiyor.
Gerçekten öyle.
Ben karışmıyorum, o da karışmıyor. Onun kuşu ona güzeldir. Allah bir xeyrini versin ona.
Amin. Gerçekten öyle dediğin gibi abi.
Bir xeyrini versin. Yani Yani gerek yok. Şimdi gerek duysam ya bu ne oluyor? Kötülük oluyor. Bu ne oluyor? Huzursuzluk oluyor. Bu ne oluyor? Tartışma oluyor. Ne oluyor? Bir kere insanlar diyor ayıp değil mi? İki tane kuş için küsmüş ya.
Aynen öyle.
Yakışır mı ya?
Evet arkadaşlar, bugün Van İstasyon Mahallesi'ydik. Nesim abiyle Davut abinin damındaydık. Davut abi bize katılamadı. Bugün kendisi müsait değildi. Güzel bir video çekimi oldu. Ben buradan Nesim abiye teşekkür ediyorum. Abi son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben sana teşekkür ederim. Sen hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin. Misafirimizsin.
Eyvallah abi.
Başımızın tacısın. Oradan buraya kadar. Yoktur. Rabbim herkesin emeğini boşa çıkarmasın. Başka bir şey yok.
Eyvallah abi, teşekkür ediyoruz. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoyla tekrar sizlerle olacağız arkadaşlar.